Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ve sizlerle bu Minecraft'ta çok fazla fikrim var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 8 tane sopamızı yaptık arkadaşlar. Ben sizlerden buradayız arkadaşlar. Bu biyomda. Biyomun adı Jungle'dı galiba. Tam ben de unutuyorum genelde. Şurada başka biyom yok. Neyse arkadaşlar, hemen biz yapmaya başlayalım eşyalarımızı. Saka mı? Galiba odun arkadaşlar. Ben tüm odunu harcamışım. Hemen böyle kazmaya devam edelim. Arkadan oyunun da müziği geliyor. Aldık odunlarımızı arkadaşlar. 32 tane yapıyoruz. Koy şunu 33. Doğru, craft'ı koymalıyız arkadaşlar. Hemen şöyle kazma yaptım. Tamamdır. Şu an bunlar bize lazım olacak. Zaten arkadaşlar, ha durun bir. Benim aklıma bir şey geldi. Hemen şöyle bir tane tekne yapacağız. Sonra o karşı yere gideceğiz arkadaşlar. O gördüğümüz tasları alacağız. Belki orada demir bulabiliriz bir ihtimal. Dur. Heh. Şurada yakın bir yerde var ama. Oradaki lav mı? Evet, lav. Arkadaşlar ben bu biyomu sevdiğim, yani Crewmate modda bu biyom pek sevmem ama hayatta kalmadaysanız bu biyoma bayılırsınız. Çünkü bu biyomda yiyecek bulmak çok kolay. Yakıt falan işte, anladınız siz. Bakın yiyecek dediğim, alın size karpuz. Yani burada çok kolay bir şey bulursunuz. Burada bence hayatta kalmanın en kolay yolu burada. Ben bir ara hayatta kalma oynuyordum burada.
Ne oldu? Neyse. Çık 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 çık. Hemen arkadaşlar çıkalım. Şöyle şuradan karpuzlarımızı alalım bir. Hızlı hızlı. Böyle bol yiyeceğimiz olsun direkten. Sonra tasa geleceğiz. Tabii şu an yiyecek daha önemli. Arkadaşlar böyle giderse ben bir stek yiyeceği şimdiden bulacağım. Yok, bir stek gelmiyor şimdiden. Neyse. Hemen arkadaşlar şöyle bir taş çağına geçelim. Tabii şöyle denizden de uzak durmak istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu bölüm sadece kasılmayı düşünüyorum. Yani ev yapar mıyız duruma göre. Bir de arkadaşlar maalesef videomuz 10 dakikayı aşmamalı. Bu yüzden arada saate bakacağım. Yani kesinti oluyor falan diye düşünürseniz o bu yüzden. Neyse. Hemen son 5 dakikamız kalmış arkadaşlar. Maalesef. Yok. Böyle mi? Durun bir balta nasıl yapılıyor? Balta nasıl yapılıyor unuttum. Arkadaşlar bir de benden size bir bilgi. Eğer Minecraft oynuyorsanız ve tahta eşyalarını kullanmayacaksanız onları sakın lava falan atmayın. İşte kullanmayacağım ben, çöp o, çöp bunlar deyip atmayın. Çünkü onlar yakıt olarak da kullanabilirsiniz. Şurada hızlıca demir bulmayı istiyorum. Ha bir de arkadaşlar bunları kırdığınızda pişirip yiyebiliyorsunuz. Bu da bir bilgi. Bir bilgi daha geliyor arkadaşlar benden. Evet, aşırı çok bilgi verdiğimi söylemem lazım.
Burada dur, ben ne diyecektim? Hatırladım arkadaşlar. Dağlarda kömür çıkma olasılığı genelde daha fazla oluyor. Bir de maalesef son 4 dakikamız kalmış. Son 4 dakikamızda da konuşalım arkadaşlar. Sizi de çok sıkmak istemiyorum ama yani yaz tatili geldi. Bu benim yaz tatilindeki ilk videom. Daha iyi video çekebilmek için hep uğraşıyordum aslında. Yani video çekmemenin nedeni bu uygulamalar falan. Siz anladınız işte. Bu yüzden daha çok uğraşıyorum. Öyle. Yani arkadaşlar maalesef bu yüzden de video getiremedim. Bir de burası çok verimli oldu. Böyle giderse video hiç bitmez. Ne? Daha var mı? Dünyada bir tane elmas şeyi var herhalde, onun kömür halini bulduk biz. Kaç tane çıktı? 31 tane. Arkadaşlar bu galiba dünya rekoru kırdık. Onun gibi bir şey. Tek bir kömürden 31 tane çıkması. Bence çok garip. Siz de eğer garip buluyorsanız like atın. Bulmuyorsanız abone olun. Bu benden olsun arkadaşlar. Ahan da burada kim varmış? Ya o. Kaç tane yün geliyor? Ve bir tane. Arkadaşlar son 2 dakikamız. Birazdan görüşmek üzere demek zorundayım. Hemen şurada. Kırıl. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle taşlık alanlarda ben bir ara Crewmate modda böyle bir alanda gezinirken bir baktım yerde altın var. Tabii oh, ahan ahan. Arkadaşlar benim gördüğümü görüyor musunuz? Orada bir kırık var. Yani Nether'a giriş biletimiz şimdiden hazır.
Burayı alıyorum ve görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şu altın bir ohan demir. Tabii demiri herhalde bir sonraki bölüm yapmamız gerekecek. Ve altın kaskımızı alıyoruz. Ay. Takıyoruz ve arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.